Kandıra'nın acı bir akşamından herkese iyi akşamlar. Bu defa ateş Kocaeli'nin Kandıra ilçesine düştü.
Bombalı eylem.
Kayseri'de vatanı görevini yapmakta olan Abdulsamet Özen kardeşimiz, hemşerimiz hain saldırı sonucu şehit düşmüştür.
Gerçekten İnşallah 2017 yılını bu melun temizlen
Bizler de Kandıralı olarak hem hemşerimiz Abdulsamet Özen kardeşimiz için hem de bütün şehitler için sokağa döküldük.
2017'ye bizlere nasip eder.
İşte Kandıra, işte Kandıralılar.
Kadar ölmüş şehit.
Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Tekbir! Tekbir! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Vatanımız için şehit düşmüş şühedanın ruhları için, Allah rızası için ve bugün Kandıra'nın Süllü mahallesinde şehit düşen kardeşimiz için Allah rızası için El Fatiha.
Evet sayın seyirciler, Kayseri'deki hain saldırı sonucunda şehit düşen Kandıralı hemşerimiz Abdulsamet Özen ve diğer şehitler için Kandıra halkıyla birlikte olduk. Bizler de şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hayırlı akşamlar.